Güvendim ettim ama fakat e, bu tayr işçiler beni ev alarak beni dolandırdı. Üstümde ne var ne yok her şeyimi aldı. O da yetmemiş gibi buradan da arkadaşlar buradan da şirket üzerime şirket açtı. E, bir sürü vergi borcular çıktı etti. Şu anda mağdur durumdayım. Devletime sığındım, adaletime sığındım. Siz de tayr işçileri, Aysumeleri, Aydın'ı, ondan sonra e, birkaç kişileri de çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle tayr işçilere çok dikkat edin arkadaşlar. Tapu üstüme tapu yaptılar. O da yetmemiş gibi, o da yetmemiş gibi, o da yetmemiş gibi evi üstümden aldılar. Beni kandırıp üstüme şirket açtılar. Şirket açtıkları da burada dahil her şey belgeli. Şu anda savcılığın karşısına çıkacağım. Adaleti her şeyi söyleyeceğim. Devlet ne gerekirse yapılmasını istiyorum. Benim gibi mağdur olanlara, benim gibi masum olan insanlara da çok dikkat edin. Benim çoluğumu çocuğumun hakkını yedi. Benim evim yandı, ocağım yandı. Şu anda borç geldi. Vergi borcum. Vergi borcum da burada. Vergi borcum nerede? Bir bakayım. Bir saniye. Kocaeli e, üstüme şirket açtıkları dahil burası. Ondan sonra vergi borcum bu, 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 şurada çekin arkadaşlar. Üstüme şirket açılıp sonra beni kandırıp sonra evimi evimi elimden alıp sonra da şirket üstüme açıp sonra da vergi borcu getirdiler bana. Ve en sonunda adalete adalete başvurmak zorunda kaldım. Siz de benim gibi mağdur duruma düşmeyin. E, Tayra işçilerden şikayetçiyim arkadaşlar.
Bu olay nasıl gerçekleşti?
Bu olay nasıl gerçekleşti? Bu olay e, benim aile dostum olduğum için, sevdiğim için, güvendiğim için bana dedi ki e, Dursiye dedi, şey dedi, e, <clears throat> bir ev var dedi. E, adamın dedi durumu dedi iyi değil dedi. Adam dedi satmak zorunda kalıyorum dedi. Gel dedi ortaklaşa dedi ev açalım seninle dedi. Ben de sekiz yüz elli milyar para verdim ben. E, ve erkek arkadaşımdan borç para alarak, eski erkek arkadaşımdan borç para alarak, onun da çoluğu çocuğu hasta olduğu için ondan aldığım borç para güvenerek e, aile dediğim, tayir dediğim işçilere verdim. Ve sonra beni götürdüler. Bana bir ev gösterdiler. İzmit Koca, e, İzmit e, Kocaeli'nde. Ondan sonra oraya ha, İzmit Kapaklı e, gittim oraya. Eve gittim, baktım ettim. İki katlı bir binadı. Eski püskü bir evi gördüm işte. Bir tane bir adamın birini gösterdiler ve var mı Cebrail mi neyse neyse. O evi ona verdim. Dedi ki biz de sana dedi hesabını açacağız dedi. Tahir dedi ki ben dedi sana dedi hesabını atacağım dedi. yüz bin liraya karşı evi bana sattırdı. Yani elimden aldı yüz bin lira. yüz bin liraya sana göndereceğiz dediler. Ne yüz bin lira gönderdiler ne bir şey gönderdiler. Ve evim şu anda gitti etti. O yetmemiş gibi evin karşılığında dedi bana dedi şirket Şirket açalım dedi. Şirketi göster, şirket açtılar ve ondan sonra her ay dedi senin dedi e, bankana dedi hesabına da on milyar para atacağız dedi Tahir işçiler. Ama bana ne para attılar ne pul attılar ne ettiler. Beni dolandırdılar. Beni yüzüstü bıraktılar. Dediğim gibi vergi borcusu e, şey devlete gelene kadar hiçbir şey bilmiyordum. Devlete gel, geldiğinde vergi borcusu çıkınca ben de adalete teslim oldum. E, bu eve dolandırılan kişi, bu kişi var. Ondan sonra arkadaşlar bu kişi var, evi dolandırılan. Benim Tahir İşçiler, Cansu Demirel, Burak ama Burak'ın adı da Mehmet. Beni orada tanıştırdılar ev için. Ondan sonra herkes duysun arkadaşlar. Bu da İzmit Kocaeli şeyde Kapaklı'da bu evin tapusu olduğuna dair Cebrail Biller dedi ki Duygu de, Durse dedi, biz dedi senin dedi hesabını attık dedi. Sen, aslında benim hesabıma vermemiş Tahir. Kendi hesabını verip yüz bin liraya almış. Ondan sonra ben de hepsini almış. Yani yüz bin liranın hepsini almış. Bu da e, şirketin üstüne dokuz tane hat çıkartarak e, bu kişilerden şikayetçiyim. Daha hepsinden şikayetçiyim. Davacıyım. Bak benim iki tane yetim büyütüyorum ben. Evim ocağım yandı. Anam babam yok. Çoluğum çocuğumla tek başıma kaldım ortada. Lütfen arkadaşlar duyun sesimi, bana yardım edin. Siz bana yardım ettikçe ben de e, bu e, özür dilerim, çok özür dilerim şerefsizlerden e, intikamımızı alalım. E, gerekirse benim gibi yandığı insanlar da başka insanlar yanmasın, içeri tıkalım. Bana destekçi olun, bana yardımcı olun. Bu şerefsizleri bulmaya da sizin sayenizde her şey olacak.
Ne kadar zararınız?
Ne kadar vergi borcu geldi?
Ne kadar zarar vardı?
bir milyon dört yüz küsür bin.
bir milyar dört yüz küsür.
Milyon milyon.
Milyar, bir milyar, milyon, bir milyar, bir, bir milyon dört yüz
Milyon. dört yüz bin.
Bin.
bin zararım var. Şu anda e, Allah razı olsun benim eski erkek arkadaşımdan. Onun sayesinde, onun şeyinde, o sahip olduğu için zaten, onun sayesinde, onun şey, şeyinde her şey şu anda adaleti de çekerseniz sevinirim. Şu anda adaletin karşısındayım. Savcılığın karşısına çıkacağım. Ben ilk önce Allah'a, sonra devlete, sonra sizlere güveniyorum arkadaşlar. Duyun sesimi ne olur, bak yetimim, öksüzüm, bana yardım edin. Bu kadar. Söyleyeceğim de bu kadar. Benim gibi canı yanmayanlar insanlar, benim gibi masum olan insanlar, benim gibi anası babası olan insanlar kanmasın. Ben kandım, aile dostum dediğim insana kandım, güvendim. Aha gördüm, ortadayım, buradayım. Çok teşekkür ederim her şey için. Bu kadar.